Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde termistör rölesinin ne olduğunu öğreneceğiz. Nasıl çalıştığını ve asenkron motorun sürekli çalışma devresinde nasıl bağlandığını öğreneceğiz. Gelin birlikte termistör rölesinin ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar, sanayide geniş bir kullanım alanına sahip olan elektrikli motorlar çeşitli nedenlerle aşırı ısınabilirler. Termistör rölesi aşırı ısınmanın elektrik motoruna zarar vermesini engellemek amacıyla tasarlanmıştır. Termistör rölelerinin iç yapısı elektroniktir. Ön yüzlerinde çalışıp çalışmadığını gösteren ledler bulunur şu şekilde ve firma adıyla yine bağlantı klemensleri yer alır. Arkadaşlar, motorun sargı sıcaklığı kullanılan P T C'nin sınır değerini aştığında termistör rölemizin içerisinde bulunan röle bırakarak kontaklarının konumunu değiştirir ve bizim burada motorumuzu çalıştıran kontaktörün bağlı olduğu iki ve üç numaralı klemensin kontağı açılarak kontaktörün enerjisi kesilir ve bu sayede motor durur ve motorun aşırı ısınması engellenmiş olur. Daha sonra motorun ısısı normal değerine düştüğünde ise rölemiz tekrar çekerek kontaklarının konumunu değiştirir ve bizim burada iki ve üç numaralı klemense bağlı olan kontaktöre tekrar enerji verilir ve röle ledi yanar. Motoru tekrar çalıştırmak istiyorsak da start butonuna basarız ve motorumuz çalışır. Arkadaşlar, termistör röleleri farklı şekillerde imal edilebilirler. Mesela burada gördüğümüz termistör rölemiz bir fazlı bir termistör rölesi. Yani bir faz ve bir nötrle besleniyor. E, motorumuzun aşırı ısınması durumunda devreye girerek motorumuzun enerjisini kesip motorumuzu koruyor. Burada gördüğümüz ise bizim üç faz ve bir nötr girişi olan, yani aslında motor koruma rölesi ile termistör rölesinin bir arada üretilmiş hali. Yani biz burada iki röle yerine bir röle kullanarak iki işi birden yapmış oluyoruz. Ve üç fazlı sistemlerde genelde bu tip rölelerin tercih edilmesi daha ekonomik ve daha kullanışlı oluyor. Biz bu dersimizde termistör rölesinin ve faz koruma rölesinin bir arada üretilmiş olan ürünü kullanıp tek bir röleyle bağlantıyı yapacağız. Gelin birlikte termistör rölesinin asenkron motorun sürekli çalışma devresinde nasıl bağlandığına bakalım. Arkadaşlar, daha önceki derslerimizde aşırı akım koruma rölesinin ve faz koruma rölesinin nasıl bağlandığını anlatmıştık. O yüzden bu dersimizde sadece termistör rölesinin bağlantısına değineceğiz. Eğer onlarla ilgili bir eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız o derslerimizi izleyerek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi yine biz asenkron motorumuzun bağlantısı için hemen buraya asenkron motorumuzu yerleştirdik ve asenkron motorumuzun anahtarlama elemanı olarak kontaktörümüzü kullandık.
Ve hattımızı korumak için de bir üç fazlı sigorta kullandık. Bu bizim ne yapacak? Motorumuzu besleyen hattın korumasını sağlayacak. Ve yine kumanda devremiz için, yani aslında kontaktörümüzü çalıştırmak için yapacağımız devrenin hattını korumak için de burada bir fazlı bir sigorta kullanacağız. Ve kontaktörümüzün anahtarlama elemanı olarak da start ve stop butonlarını kullanacağız. Aynı zamanda motorumuzu aşırı akıma karşı korumak için bir adet aşırı akım koruma rölesi ve faz koruma rölesinin ve termistör rölesinin bir arada olacak şekilde üretildiği röleyi kullanacağız. Şimdi birlikte temel bağlantı kurallarını kullanarak bağlantılarımızı yapalım. Önce kontaktörümüzü bağlamak için nötr hattını tüm cihazlara direkt bağlanır demiş kuralımız ve nötr hattımızı kontaktörümüzün bobin ucuna bağladık. İkinci kuralımız faz hattı anahtarlara bağlanır demiş. Hattımızı önce sigortamızdan geçirdik ve daha sonra kontaktörümüzün anahtarlama elemanı olan start ve stop butonlarına bağlantıyı yaptık. Üçüncü kuralımız ise hangi anahtar hangi cihazı çalıştıracaksa ona bağlıydı. Hemen start butonumuz kontaktörümüzü çalıştıracağı için start butonumuzdan çıkacağız ve kontaktörümüzün bobin ucuna bağlantısını yapacağız. Şu anda kontaktörümüzün temel bağlantısı tamam. Geçelim motorumuza. Motorumuz için arkadaşlar ne demiştik? Önce nötr hattını bağlayacaktık. Fakat motor üç fazlı asenkron motorlarda nötr hattı olmadığı için bu kuralı atlıyoruz ve ikinci kuraldan devam ediyoruz. Faz hattı anahtarlara bağlanır demiş. Önce ne yapacağız? Hatlarımızı, daha doğrusu faz hatlarımızı sigortamıza bağlayacağız ve sigortamızdan çıkıp kontaktörümüzün güç kontağının girişlerine bağlantıyı yapacağız. Daha sonra hangi anahtar hangi cihazı çalıştıracaksa ona bağla. Yani kontaktörümüz motorumuzu çalıştıracağı için kontaktörümüzün güç kontağının çıkışlarından motorumuza bağlantımızı yapacağız. Arkadaşlar buraya kadarki kısımlar bizim motorumuzun kesikli çalışma devresi. Yine buraya kadarki kısmı önceki derslerimizi izleyerek daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada start butonuna bastığımızda kontaktörümüz enerjilenecek, kontaklarının konumunu değiştirecek ve motorumuza enerji gelip motorumuz çalışmaya başlayacak. Fakat elimizi çektiğimizde ise kontaktörümüzün enerjisi kesileceği için motorumuza giden enerji de kesilecek ve motor duracak. Yani elimizi çektiğimizde biz çalışmasına devam etmesini istiyorsak ne yapmamız lazım? Mühürleme devresi yapmamız lazım. Ve mühürleme devremizde bu şekilde start kontağının girişinden alıp kontaktörümüzün mühürleme kontağından çıktıktan sonra da start butonumuzun çıkışına bağlayarak paralel bir bağlantı yapacağız. Şimdi motor koruma rölemizin bağlantısına geçelim. Motor koruma rölemizin önce nötr hattını direkt bağlayalım.
İkinci kuralımız faz hattı anahtarlara bağlanırdı. Ne demiştik bir önceki dersimizde? Anahtar olarak her zaman fiziki bir şey kullanmamıza gerek yok. Bazen koşullar veya yerine getirilmesi gereken şartlar da anahtar gibi görev görebilir demiştik. Yani bizim motor koruma rölemizin anahtarlamasını kontaktörümüzün girişindeki üç fazın olup olmaması sağlayacak. O zaman ne yapacağız? Üçüncü kurala geçelim hemen. Kontaktörümüzün girişinden alıp L bir, L iki ve L üç klemensine bağlantımızı yaptığımız zaman kontaktörümüzün girişindeki şart gerçekleştiğinde bizim motor koruma rölemiz kontaklarının konumunu değiştirecek. Buraya kadarki kısım bizim cihazlarımızın bağlantısıydı. Şimdi gelelim burada faz koruma rölemizin ve aşırı akım koruma rölemizin anormal bir durum olduğunda motorumuzu koruması için gerekli bağlantılara. Bizim burada aşırı akım koruma rölemiz ve faz koruma rölemiz motoru durdurmak için ne yapacak? Kontaktörün enerjisini kesecek. O zaman ne yapacağız? Şu hat üzerinden bakın. Burada ne yapacağız biz? Kontaktörün enerjisini kesmek için gerekli bağlantıları yapacağız. Hemen buradan faz hattımızı önce iki numaralı ortak klemense girdik. Oradan çıkıp aşırı akım koruma rölemizin kapalı kontağına ve oradan da yine ne yapacağız? Stop butonuna bağlantımızı yapacağız. Arkadaşlar buraya kadarki kısmı daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Şimdi geldik bizim termistör rölemizin bağlantısına. Termistör rölemiz faz koruma rölemizle birlikte üretildiği için burada gördüğümüz iki adet klemens bizim motorumuzun içerisine yerleştirilmiş P T C'ye bağlanacak. Yani hemen şuradan alacağız ve motor koruma rölemizin P T C klemenslerine bağlantımızı yapacağız. Ve bu sayede ne olacak işte arkadaşlar? Motorumuz ısındığı zaman buradaki P T C'nin sınır değerini aştığında e, termistör rölemiz kontaklarının konumunu değiştirerek kontaktörün enerjisini kesecek ve motor duracak. Şimdi devremizin nasıl çalıştığına birlikte bakalım. Önce sigortalarımızı kaldıralım. Bakın gördüğümüz gibi faz koruma rölemizin üç faz geldi ve rölesini çekerek kontağın konumunu değiştirdi. Tabi burada ikinci şartımız olan P T C'miz, yani motorumuzun da ısısı düşük olduğu için kontaklarının konumunu değiştirdi. Arkadaşlar burada motor koruma rölemiz kontaklarının konumunu değiştirmek için iki şartın yerine gelmesini bekleyecek. Yani üç fazımızda herhangi bir problem olmayacak ve aynı zamanda motorumuzun ısısı da P T C'mizin sınır değerinin altında olacak. Ancak o durumda rölesini çekerek kontaklarının konumunu değiştirir.
Şimdi kumanda devremizin enerjisini verelim. Bakın gördüğümüz gibi buradan motorumuzun ısısı düşük olduğu için ve üç fazın üçü de geldiği için rölemiz çekik ve kontaklar konum değiştirmiş vaziyette olduğu için faz hattımız buradan gelip bu şekilde aşırı akım koruma rölemizden geçtikten sonra start stop butonuna ve kontaktörümüzün yardımcı kontağının girişine kadar ulaşmış oldu. Start butonuna bastığımızda ise buradan gelen enerji kontaktörümüzü enerjilendirdi. Kontaktörümüz kontaklarını kapattı ve motorun enerjisini gönderdi. Ve ne oldu? Motorumuz çalışmaya başladı. Artık elimizi çeksek de ne olacak arkadaşlar? Motorumuz çalışmasına devam edecek. Arkadaşlar şimdi gelin birlikte motorumuz aşırı yüke maruz kaldığında termistör rölemiz motorun ısınması durumunda nasıl davranacak bakalım. Gördüğümüz gibi motorumuza aşırı yük bindiğinde motorumuz ısınmaya başladı. P T C'mizin sınır değerinin üzerine çıktığında ne yapacak? Şuradaki kontakların konumunu değiştirmesini sağlayacak. Ve kontaktöre giden enerjiyi kesecek ve motora giden enerji de kesilip motor duracak. Bu sayede ne olacak? İşte motorumuz aşırı ısınmaya karşı korunmuş olacak. Tabii arkadaşlar burada bilmemiz gereken bir şey var. Motorumuz soğuduğunda ise bakın şu şekilde kontaklar tekrar eski konumuna dönecek. Ve ne olacak? Bakın tekrar kumanda devremizin enerjisi gelecek ve biz start butonuna bastığımızda motorumuz çalışmaya tekrar başlayacak. Peki fazlardan biri kesilirse ne olacak? Ona da bakalım. Bakın arkadaşlar burada kablomuz klemensinden çıkması durumunda ve fazlardan birinin gitmesi durumunda motor koruma rölemiz tekrar devreye girdi. Bu sefer şartlardan biri olan üç fazın gelme şartı eksik olduğu için burada kontakların konumunu değiştirerek motorun enerjisini kesmiş oldu. Burada arkadaşlar motorumuzun çalışabilmesi için hem motor sıcaklığının düşük olması gerek hem de üç fazda herhangi bir anormallik olmaması lazım. Yani iki şartın da aynı anda gerçekleştirilmesi lazım ki bizim motorumuz çalışabilsin. Hemen şuradan yeniden kablomuzu bağlayalım ve start butonuna basalım. Bakın gördüğümüz gibi motorumuz çalışmaya başladı. Peki aşırı akım koruma rölemiz nasıl çalışacak? Ona da bakalım. Hemen aşırı yükte gördüğümüz gibi yine motorumuz aşırı akım çekmeye başladı ve aşırı akım nedeniyle eğer aşırı akım koruma rölemizin sınır değeri aşılırsa aşırı akım koruma rölemiz kontaklarının konumunu değiştirecek ve motora giden enerjiyi kesip motorumuzu durduracak. Bakın arkadaşlar bu devrede ne yapmış olduk biz? Motorumuzu aşırı akıma karşı fazlardan birinin veya ikisinin kesilmesine ve aynı zamanda motorumuzun aşırı ısınmasına karşı korumayı sağlamış olduk.
Arkadaşlar, bu dersimizde neler öğrendik? Termistör rölesinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve asenkron motorun sürekli çalışma devresinde nasıl bağlandığını öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.